Hiç en güzel okul anılarının neden hep gülmekten oluştuğunu düşündünüz mü? Gelin hep birlikte Van Ticaret Meslek Lisesi altı A sınıfının unutulmaz anlarına bakalım. Vadullah'ın ödevini unutup sınıftan atıldığı günden, Ayşe'nin yetenekli kavkaları, efsane düşüşünün nasıl bir dans hareketine dönüştüğüne kadar, Van Ticaret Meslek Lisesi altı A sınıfı tam bir kahkaha ve sevgi treniydi. Derste birbirimize gizli gizli kopya verdiğimi hatırlıyor musunuz? Ya da öğretmeni kafaya alıp dersi kaynatma sanat eserine çevirdiğimiz günü. Her an çok eğlenceliydi ve o anılar sonsuza dek kalbimizde. Van Ticaret Meslek Lisesi altı A sınıfı, her günün bir macera, Bay Kahkaha'nın da fon müziğimiz olduğu sınıfa.